Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Yargı Teşkilatı toplantısında açıklamalarda bulundu. Bakan Bozdağ, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak maksadıyla cezası az suçlarda yeni bir infaz uygulamasını gündeme getirmeyi ve Türkiye'ye kazandırmayı düşünüyoruz dedi. İnfazda bir yandan cezasızlık algısını ortadan kaldırırken diğer yandan infazın ıslah edici, rehabilite edici fonksiyonunu öne çıkaran denetimli serbest müessesesinin sadece serbestliğin denetimli olduğu bir müessese olmaktan çıkartıp daha aktif bir hale getirmek ve onun da ıslah ve rehabilitasyon fonksiyonunu güçlendirmek için önemli adımlar atacağız diyen Bozdağ şöyle konuştu. Arkadaşlarımıza talimatı verdim. Yeni dönemde uzlaştırma müessesesini, kamu davasının açıklanmasının ertelenmesi müessesesini, hükmün açıklanmasının geri bırakılması müessesesini, içtimaya dair mevcut düzenlemelerin eski ve yeni uygulamalar birlikte değerlendirilmek suretiyle yeniden ele alınması gerekiyorsa, bütün bu alanların yeniden tanzim edilmesi hususları başta olmak üzere Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu, Ceza İnfaz Kanunumuzun iki bin beşten bu yana geçen o on yedi yıllık uygulamasını ve bu uygulamada aksayan yönleri masaya yatırılacak ve cesur adımlar atacağız. Doğru gitmiyorsa neşter atacağız, yanlışsa değiştireceğiz ifadelerini kullandı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.